Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine gerçek bir hayat hikayesiyle karşınızdayım. Hikayelerde bazı kısımları düzelttiğimi söylemek isterim. Lütfen kanalıma abone olun ve gelin videoya geçelim. Herkesi selamlayarak hikayeme başlamak istiyorum. İsmim Selena, otuz iki yaşım var ve yirmi üç yaşımdan itibaren tek yaşıyorum. Kendi işimi yaptığım için çok yere giderim. Dünyayı gezmeyi ve görmeyi seven biriyim. Geçen aylarda yine gezmek için Dubai'ye gitmiştim ve oraya giden herkesin yaptığı bir şey yaparak safariye gitmiştim. Tabii giden tek ben değildim. Safariye gidenlerin arasında Kanadalı bir çocuk da vardı. İsmi Oliver'dı. Çok rahat bir şekilde gelip benimle tanışmak istediğini söyledi. Ben de hay hay tanışalım dedim. Bir gün boyunca beraber gezdik. Hatta o arkadaşlarını bıraktı, benimle gezdi. Aslında hoşuma giden ve beni etkileyen de bu oldu. Bizi safariye götürenler kaldığımız otelden oldukları için aslında Oliver ile ben aynı oteldendik. O günün sonunda Oliver beni odasına davet etti ve tam bir beyefendi gibi söyledi. O kadar kibardı ki hayır diyemedim. Gerçekten ciddiyim bu arada. Normalde yeni tanıştığım insanlarla bunu çok yapmam. Fakat Oliver benim için bir istisnaydı. O farklı özel geceden sonra yine beraber gezdik. O tatil bittiğinde ve ayrıldığımızda çok üzgündüm ama ona Kanada'ya gideceğime söz verdim. Şimdilik Insta'dan konuşuyoruz. Umarım ilişkimiz bitmez. Bu hayat sizin hayatınız olduğu için biz karışamayız. O yüzden bir şey söylemek istemiyorum. Peki siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Eğer sizin de anlatmak istediğiniz bir hikayeniz varsa bana Instagram veya TikTok hesabından ulaşabilirsiniz. Bu arada lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.